Ee, merhaba arkadaşlar, ben küçük mucit nokta com'dan Mucit. Bugün sizlere e, Minecraft tanıtım videosu çekelim dedik. Arkadaşım Yağız'la beraber, e, yani Koala King'le beraber bir video çekeceğiz. Ee, başlayalım biz ufak ufak. Biz bir kulübe yaptık böyle hani başlangıç olsun diye. Daha doğrusu bunu Yağız yaptı ben oyunu yüklerken. Böyle işte ufak bir yer. Görmüş olduğunuz gibi ah, lag yapıyor.
Atılır.
Evet, zombi beni öldürdü. Ağzını kırayım senin Yağız. Neyse. Koala King. Işınladın beni oraya.
Hı hı.
Ben niye böyle sabitten geldim? Evet. Ee, böyle bir baraka yaptık Yağız'la. Kapatma lan kapıyı suratıma. Neyse, öyle gördüğünüz gibi chest'e bir şey koysana lan. Balta bir şey yapayım ben. Balta atsana bana bir tane.
Al.
Hı. Attığım baltaya tüküreyim senin. Sıfır canı kalmış. Slash op yazsana bana.
Hı?
Op yaz, op. Op. İkisini o yaz.
Biliyorum kardeşim. Um, o şeylerdeydi. Normal serverlerde komutlar.
Evet, yazalım. Achievement G
Time nasıl yapıyorduk?
Time day. Time day yazıyorsun.
Hayır, olmuyor.
Time set day miydi? Bu. Arkadaşlar evet, böyle başlayalım. <clears throat> Şimdi biz burada Survivor mod yaptık. Ee, şimdi buradan tamam, maden nerede maden?
Ben madene gidiyorum.
Maden mi var?
Şurada. Aynen.
Ben mi bilmiyorum.
Şurada. Aynen. Hop, creeper.
Ben patlatma kendini Yağız.
Creeper. Abi tamam. Patlatacağım.
Neyse.
Heh, tamam.
Fazla uzun bir video çekmeyeceğim. Sadece böyle standart standart e, yapacağım.
Patlattım, demir buldum.
Cevap taştan kazma yap kendine.
Tamam.
Benim ben balta gitti. Ben bir eve uçayım.
Sana tahta atmıştım, onlarla yap. Bak, meşe ağacı var orada.
E, kestim ben onları çoktan. Kısa bir video çekeceğim. Sadece uzun olmasın. Eğer beğeni gelirse devamını çekeriz daha sonra. Sopaları işleyelim. Balta nasıldı? Şöyle miydi? üç tane böyle koyduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Dakika, şunları şöyle kenara at. dört tane ladin odunu çıkart.
Abi biz başlangıçta sade bir ev olmasını tercih ettik.
Daha doğrusu bir av kulübesi falan olsun dedik.
Aynen.
Bu arada sürümünü sorarsanız sürümü bir yedi beş arkadaşlar. Creative mod tanıtımı da çekeceğim bir ara. Şu anlık Survivor yapalım dedik. Çünkü Survivor daha eğlenceli. Ben ağaçları keseyim. Bu arkadaş da madene gitsin. Bana bir demir zırh çıkartırsın buradan artık.
Al fakir. Sana taş balta atayım.
Tahtayla taharat.
Gel, neredesin? Gel.
Ağaçları indiriyorum, gel.
Gel. Bak arkandayım. Abi benim bu kostüm niye bu kadar kötü oldu ya?
Şimdi bu arkadaşımız böyle çok anladığını sanıyor Minecraft'tan ama ona Minecraft'ı ben öğrettim. Artistlik yapıyor yani. Neyse ee, şimdi başarım ne şimdi, bu çok saçma bir şey. Yeni yeni başarımlar geliyor. Bir saattir odun kesiyorum burada, odun bulma başarımı. Gerçi ben de diğer oyun sürümünde bütün başarımlar tamamdı ama ne bileyim gitmiş herhalde.
Mert sen gel, şu demirleri ben sana atayım. Çıkacağım, şu ko- kostümü düzelteyim ben. Gel.
Koy, koy şey, chest'e koy. Bana ne atıyorsun?
Chest. Chest var değil mi? Şu demirleri elleme. Demir
Amin, amin canım ya. Görürsün beş dakika sonra demir mi kalır orada sen.
Demir kazma yapacağım çünkü madene ineceğim ya ben genellikle.
Tamam, devam ediyoruz. Yaz geldi. Bu arada arkadaşlar Creative Mod neden derseniz, Creative Mod bizim için eğlenceli bir Survivor oyunlarını seviyoruz. Hayatta kalma daha çok. Bundan hemen ardından San Andreas'ta e, DayZ mod çekebilirim video düşünüyorum. Çünkü eğlenceliydi. Biz oynadık bir kere, bayağı eğlendik. Ben sniper'la adamı kafadan falan vurdum. Eğlenceli bir oyun. Bu yeni gelmiş. Çok mantar ağacı.
Mantar ağacı.
Çok acayip bir şey yani. Bunu hangi zihniyet yaptıysa anlamadım. Mantarın ağacı mı olur?
Arkadaşlar ileriki zamanlarda eğer fazla beğeni alırsak koyun, konuk oyuncu da alacağız kanala.
Yani bazen özel diyelim. Bu haftanın bir günü dört tane seçtiğimiz oyuncuyla Minecraft, dört tane demeyeyim de Minecraft'ta yirmi kişilik en az yer, yer yapacağız. yirmi kişi beraber Minecraft oynayacağız. Kanalda iyi beğeni olursa. Onun haricinde Left four Dead iki, Call of Duty Black Ops iki vesaire varsa orijinal olan arkadaşlarımız da onları da oynamayı planlıyoruz. Şimdi mantar ağacı böyle evlatlık gibi kaldı ama ne yapayım, yapacak bir şeyim yok.
Kalsın abi, onlardan fazla mantar düşmüyor zaten. Yerden toplamak daha doğal ve eğlenceli bir şey.
Ya fark etmezdi yani, bu mesela benim karakterim Steve. Fakirim ben. <laughs> Steve'le oynuyorum.
Tabii premium o
Ama olsun, eğlenceli. Premium'a da gerek yok şimdi. Boşu boşuna niye oynayayım?
tabii insanın premium olunca.
Neyse arkadaşlar, ondan sonra ee, pek bir şey yok yani. Aslında çok eğlenceli, hani kendi evini yapmak isteyenlere vesairelere için baya baya eğlenceli bir oyun. Ben bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Video çekmek geldi aklıma. Birinci bölüm olarak bunu çektim.
Mert bizim burada çomar vardı, köpek ne oldu ona?
Bilmem ki, oralarda bir yerde olması lazımdı. Bağlamadım mı? Bağlamadıysan gitmiştir. Şey geldi oyuna. E, atlar vesaireler geldi. Hepiniz biliyorsundur böyle Minecraft'ın. Biliyorsunuzdur. E, belki bir dakika. Game, Olursa evet.
Abi aşağıda.
Evet oldu. Ee, göstereyim arkadaşlar hemen atları. Bir dakika, şu eşyaları bir chest'e bırakayım da.
Abi şu biz aşağıya ben pek madene girmek istemiyorum. Aşağıda creeper.
Arkadaşım oraya gire, seve seve gireceksin bir kere.
Yani sekiz, yani, yani istiyorsan yanıma gelirsen bir skeleton, dört zombi, bir creeper.
Kaçarın yok.
Hani şu an ilk başlarda bayağı bir tehlikeli oluyor.
Ben bir göstereyim arkadaşlar size atı. Ee, çünkü şurada bir yere yer açacağım. Orada öldüreceğim sonra atı. Çünkü mecburum, çünkü Survivor yapacağız.
Kısa bir süreliğine barışçıl aldım modu arkadaşlar.
Şöyle yer açayım. Ne gerek var ki, sanki multiplayer oynuyorsun ya.
Yok abi onu.
Arkadaşlar şöyle yer açayım kendime burada ben.
Mert meşale, meşale abi. Meşale lazım.
Aa, o da şeyde kaldı be. Ee, bir dakika, at neredeydi? Guest bir balçık, örümcek, iskelet, creeper, şey, zombi falan filan. Magma küpü. At nerede?
At yazsan zaten çıkıyor aramaya hemen.
Yok. Heh, buldum buldum at.
At.
Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemeyle şöyle atlarımız geldi. Onun yanı sıra şöyle hmm, şuraya bir yere kayış vardı, bir saniye onu bulacağım. Kayış geldi. Kayışla atımızı evcilleştirdikten sonra işte evcilleştirmeden de olabiliyormuş. Ben de yeni öğrendim. Çok acayip bir durum.
Evcilleştirdiğimiz zaman atınıza zırh ve benzeri şeyler takabiliyorsunuz.
Aynen öyle, ben özellikle elmas zırhla çok adam kestim. Bayağı da kesiliyor ve eğlencesi de bol. Tavsiyemdir.
Hani bilmeyen olursa söyleyeyim de hani dalga geçmek amacıyla söylemiyorum. Atı evcilleştirmek için buğday kullanılıyor.
Çoğu arkadaşımız bu videoları izliyor internette başka kanallardan. Mesela böyle atımızı bağlayabiliyoruz. O da at da fazla uzaklaşamıyor. Bir de atı evcilleştirmek için böyle hemen üstünüze bindiğinizde sizi kabul etmiyor.
Abi şimdi
Gördüğünüz gibi hemen atıyor üstünden. Ata ne yapacaksınız abi? Survivor'da normalde altmış dört elma kullanılır. Böyle elmaya sürekli tıklayacaksınız ata. Sürekli. So sağ tık basacaksınız abi. Bir zamandan sonra kalpler çıkıyor üstünde ve evcilleşmiş oluyor atınız.
şey Game Mode birde yapman gerekiyor onu aga.
Game Mode birdeyim zaten şu anda.
Ay sıfırda pardon.
birde de oluyor. İyi hadi Game Mode sıfır yapayım.
Elma azalmıyor çünkü o zaman. Yani bak.
Böyle ata elma veriyorsunuz bol bol. Gördüğünüz gibi takır takır gidiyor elmalar şu anda ata. Ki bu neden evcilleşmedi böyle? altmış dörtlük elma yedi.
E, buğday daha hızlı yapıyor. Buğday daha hızlı yapıyor.
Hadi evladım evcilleş artık.
Hop buga girdin.
Allah.
Shift'e bas. Shift'e bas abi. Abi shift'e bas.
Dur abi hiç gerek yok abi. Direkt bas. Öl-, ölmeyelim. Sen ne acayip bir atsın ya. Bir evcilleşmedin evladım.
Yani bok yoluna gitmeye hiç gerek yok yani.
Hiç ölmenin nedeni sebebi yok.
Et pişiriyorum abi. İstiyorsan gelip alabilirsin.
Abi sen eti pişir. Ben şu hayvancağıza bir biniş dersi vereceğim.
Elma var.
Abi bu evcilleşmiş. Tamam.
Sağ tık yaparsan evcilleştiğini anlayabilirsin öyle.
Yaptım zaten bak.
Yine attan shift'e bas.
Shift'e basıyorum, atıyor beni.
Shift'e bas abi. Sağa bas. Yok daha evcilleşmemiş.
Abi bunun
E, atı buğdayla evcilleştiriyorsun.
buğday ya da elma ile, ama bak sağ tık yaptım buğdayla üstüne atlıyor.
Ha, game mode sıfır yapman gerekiyor abi.
Abi sıfırda da aynı bak.
İn öyle yap. İn şimdi bak yap. Yok abi. Al onu.
Oğlum indim üstünden yaptım. Al bak tekrar üstüne bindiriyor atın.
Evcilleşmiş o zaman. Eğer takman gerekiyor. Ya her neyse devam edelim.
Takayım.
Boş ver şimdi atı.
Ya ben onu, ben bunu yakayım burada. Ee, hayvan severim ama e, şimdi Survivor yapacağımız için bu atı bizim kendimiz üretmemiz lazım. O yüzden bu evlatlığı yakmak zorundayım. Lava boğacağım daha doğrusu. Ee, ölürken de acayip sesler çıkartıyorlar beyler. Evet gitti. Evet Yağız neredesin arkadaşım?
Abi keşke ma ma kulübedeyim abi.
Heh. Bunları silelim abi. Bunları biz toplamadık.
Hadi artık devam.
Kamyon nerede? Sıfır. Evet beyler devam ediyoruz. Çok kısa video olacak dedim. Sadece gece olduğunda videoyu kapatacağım. Kulübeyi e, biz biz de oyunu bırakacağız. Başka bir oyuna geçeceğiz çünkü. Gördüğünüz gibi kulübede Yağız fırın falan koymuş. Fırın nasıl yapılır derseniz şu crafting table'da şu noktaların her birine taş blok koyduğunuz zaman kırık taş hemen buradan fırın oluyor. Aynı, aynı şekilde e, creative odunlardan mesela diyelim böyle koyduğunuz zaman, tabi böyle değil aslında bu, bir saniye ben bunların hepsini tek işleyeceğim. Yanlış oldu. İşlenmiş odun almadım ben. Şöyle yaptığınız zaman şöyle sandık çıkıyor beyler. Bu da creative crafting table daha doğrusu üretmemize yardımcı oluyor.
Abi ben tekrardan madene iniyorum söylediğimde.
Ee, sen madene in kardeşim, ben de e, baltayla ta tahta zırh nasıl yapılır lan?
Tahta zırh.
Ha, pardon deri zırh, deri zırh, deri zırh.
Tahta zırh.
Bayağıdan beri Survivor'a takılmadığım için
Abi senin dil fena dönmüş.
bayağı gitti ya, sorma. Benim de kafam karıştı.